Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Allah nasip ederse bugün hasbelkader Kur'an-ı Kerim'i anlatmaya gayret göstereceğiz. Kur'an-ı Kerim dünyada en çok okunan, en fazla üzerinde kafa yorulan ve anlaşılması için en fazla çalışma yapılan bir kitaptır. Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimizin en büyük mucizesidir. Nitekim diğer peygamberlerin mucizeleri sadece hayatta kaldıkları sürece o esnada görülmüş, müşahede edilmiş, ondan sonra tarihin sayfalarında sadece yer almıştır. Fakat Kur'an-ı Kerim Peygamberimizin döneminde olduğu gibi kıyamete kadar da mucizevi yönünü muhafaza edecektir. Nitekim ayet-i kerimede Yüce Allah Celle Celaluhu Bismillahirrahmanirrahim قُلْ لَاِنْ اجْتَمَعَتِ الْاِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَى اَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا buyuruyor. De ki ey Habibim, eğer bütün insan ve bütün cinler güç birliği yapsalar ve Kur'an'ın bir benzerini ortaya getirmek için, ortaya koymak için çalışsalar, gayret gösterseler, yine de Kur'an'ın bir benzerini getiremezler. Bu ayetten anlaşılıyor ki demek ki Kur'an-ı Kerim Peygamberimizin en büyük mucizesidir ve bütün insanlığı aciz bırakmıştır. Kur'an-ı Kerim insanlığın hayat reçetesidir. İnsanlık Kur'an ile amel ettiği sürece, Kur'an'ı kendisine düstur, rehber ettiği, edindiği sürece o ümmet, o toplum, o şahıs yükselecek, zafere ulaşacak, başarılı olacaktır. Kur'an-ı Kerim'de bütün ihtiyacımız olan her şeyin ilmi bilgisi vardır. İtikat olsun, ibadet olsun, ahlak olsun, iktisat olsun, siyaset olsun, tarih olsun, kainat olsun ve kainat ötesi olsun, insanlığın ihtiyaç duyduğu bütün ilimlerin bilgisi veciz bir şekilde Kur'an-ı Kerim'de yer almaktadır. Hatta ayet-i kerimede Yüce Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim ve nezzelna aleykel kitabe tibyanen likulli şey. Biz Kur'an'ı sana her şeyi açıklayan bir üslupla indirdik. Ve hüden, ve Kur'an-ı Kerim bir hidayet kaynağıdır. Ve rahmeten, ve müminlere, insanlığa bir rahmet vesilesidir. Ve büşra lil müminin, ve iman ehli için bir müjdedir, bir müjdeleyicidir. Nitekim müminleri cennet ile müjdeler. Kur'an-ı Kerim diğer semavi kitapların aksine Allah tarafından korunmuştur. Nitekim ayet-i kerimede Yüce Allah Celle Celaluhu İnna nahnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun. Şüphesiz ki Kur'an'ı indiren bizleriz ve onu koruyacak olan, muhafaza eden de bizleriz. Yani bu Kur'an-ı Kerim'in aslında bir garantisidir. Garantörü Allah Celle Celaluhu kendisi üstlenmiştir ve kıyamete kadar ne bir harf ilave edilecek ne de bir harf eksiltecektir. Peygamberimize indirilen Kur'an-ı Kerim ne ise şu an okuduğumuz Kur'an-ı Kerim de aynıdır. Kıyamete kadar da Kur'an-ı Kerim ne bir harf eksik ne bir harf fazla olduğu gibi orijinal bir şekilde Allah tarafından Celle Celaluhu muhafaza edilecektir. Bu kadar ulvi bir kitaba karşı bazı vazifelerimiz, bazı sorumluluklarımız vardır. Yüce Allah Celle Celaluhu Kur'an'ı bize indirmiş, bizim onunla amel etmemiz, onunla işte yolumuzu bulmamız ve onunla hem maddi hem manevi, hem dünyada hem de ahirette nasıl kurtuluşa ereceğimizi Allahu Teala Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de beyan etmiştir. Nedir bu vazifeler değerli müminler? Kur'an'a karşı vazifelerimizden birincisi Kur'an'ın Allah tarafından indirildiğine, hak olduğuna iman etmek. Bu işte imanımızın bir gereğidir.
İkincisi, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek ve öğretmek. Nitekim hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlılarınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Bu hadisten de anlaşılıyor ki demek ki eğer bilmiyorsak öğreneceğiz, eğer biliyorsak öğreteceğiz. Kişi Kur'an'ı öğrendikten sonra Kur'an'dan uzak kalışı, Kur'an'dan uzak kalması ve unutması günahtır. Kur'an'a karşı vazifelerimizden bir tanesi de çokça okumak. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde işte kim ki Kur'an'dan bir harf okusa onun için en az on sevap yazılır. Yani Kur'an'ın bir harfini okumak on sevaba bedeldir. Bu da aslında özellikle Ramazan ayında, mesela Ramazan ile ilgili Allahu Teala Celle Celaluhu Ramazan'ı bize açıklarken Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an buyuruyor. O Ramazan ayı ki Ramazan ayında Kur'an indirildi. Yani Ramazan'ı Kur'an'ın indirilişiyle aslında bize beyan etmiş, vurgulamış. Demek ki özellikle Kur'an'ın indirildiği ay olan Ramazan ayında daha fazla Kur'an okumalıyız, daha çok Kur'an'la haşir neşir olmalıyız. Kur'an'a karşı bir başka vazifemiz, sorumluluğumuz ulvi mesajlarını anlamaya çalışmak. Nitekim Kur'an-ı Kerim sadece harflerin okunması için inmemiştir. Belki de bununla birlikte işte pek çok ayet-i kerimede efela tetefekkerun, efela ta'qilun, efela tubsirun buna benzer insanları düşünmeye, akletmeye teşvik etmiş ve Kur'an'ın anlaşılması için aslında bütün İslam alimleri kafa yormuşlardır. Kur'an'a karşı bir başka vazifemiz Kur'an'ın ahkamlarını hayatımızda tatbik etmek. Belki de Kur'an'a karşı olan vazifelerimizin en önemlisi budur. Nitekim asr-ı saadete baktığımızda hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem de bütün ashab-ı kiram inen her ayeti hayatlarında tatbik ediyorlardı. Adeta onların yaşayışları Kur'an'ın hayat bulmuş bir kalıbı haline geliyordu.
Eğer ayet helal ile ilgiliyse helali helal olarak bilip hayatlarında tatbik ediyorlar. Eğer haram ile ilgili olursa haramdan uzak kalıyorlardı. Ve bu şekilde hayatları adeta yaşayan bir Kur'an haline geliyordu. Kur'an okumanın bazı adapları vardır. Bu adapları nelerdir? Birincisi, Kur'an-ı Kerim'i abdestli bir şekilde okumak gerekir. Eğer yüzünden okuyacaksa abdesti olacak ve abdestli bir şekilde Allah'ın kelamını okuyacak. İkincisi, okumaya başlarken Eûzü Besmele çekecek. Bu da Kur'an okumanın adaplarından bir tanesidir. Üçüncüsü, değerli kardeşlerim, bir ortamda eğer Kur'an okunuyorsa Kur'an'ı dinleyecek. Nitekim ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitu. Kur'an okunduğu zaman Kur'an'ı dinleyin ve susun. Allahu Teala Celle Celaluhu bizlere bu şekilde emir buyuruyor. Demek ki bir ortamda, bu taziye ortamı olur, herhangi bir ortamda olur, eğer Kur'an okunuyorsa kişi Kur'an'ı dinleyecek. Hatta İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyhi buyuruyor ki, Kur'an-ı Kerim'i okumadan önce Allahu Teala'nın büyüklüğünü, kimin sözü olduğunu düşünmeli, mushafa dokunmak için temiz el lazım olduğu gibi, abdestli olması lazım olduğu gibi onu okumak için de temiz kalp, temiz bir düşünce lazımdır buyuruyor. Yani nasıl ki abdestli olmamız gerekiyorsa aynı şekilde gönlümüzü, zihnimizi işte e, yanlış düşüncelerden arınmamız gerekir. Yüce Allah Celle Celaluhu bizi Allah'ın insanlığa göndermiş olduğu mesaj olan Kur'an-ı Kerim'i çokça okuyan, anlaşılması için çokça gayret sarf eden ve hayatında tatbik edip ahkamını tatbik eden salih kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.